Şüphesiz hamd Allah içindir. Ona hamd eder, ondan yardım diler ve ondan bağışlanma dileriz. Verdiği nimetlere, nimetlerden dolayı ona çokça şükreder ve ona çokça hamd ederim. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hak ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulüdür. Allah onu alemlere rahmet olarak gönderdi ve onunla göğüsleri ferahlattı. Allah'ın selat ve selamı ona, ailesine ve ashabının üzerine olsun. Ey Allah'ın kulları! Allah'a karşı hakkıyla takvalı olun. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten nasıl sakınmak gerekiyorsa öylece sakının ve siz ancak Müslümanlar olarak can verin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateş azabından koru duası Kur'an-ı Kerim'de varit olan az ve öz, yüce, kapsayıcı, mükemmel ve eksiksiz bir duadır. Bu duanın manası derindir. Çünkü dünyadaki tüm hayırları kapsamış, ahiretteki tüm güzellikleri toplamış ve tüm şerleri de bertaraf etmiştir. Enes bin Malik radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en çok tekrarladığı duası şuydu dedi. Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateş azabından koru. Bu duayı Hazreti Musa aleyhisselam da söylemiştir. Allah Teala Musa aleyhisselamın dilinden şöyle buyurmaktadır. Bizim için bu dünyada da bir iyilik yaz, ahirette de. Yüce Allah yine bir dua ile Halili İbrahim aleyhisselama lütuflarda bulunmuş ve şöyle buyurmuştur. Biz ona dünyada iyilik verdik. Kuşkusuz o ahirette de salihlerdendir. Bu öyle bir duadır ki kelimelerin idrak edemeyeceği tüm hayırlara sahiptir ve birçok söze de doygun eylemiştir. Zira lütufların hazinesi manalarında saklıdır ve tüm umutlar da içinde mevcuttur. Abdüsselam bin Şeddat dedi ki, Enes bin Malik'in yanındaydım. Sabit ona, kardeşlerin senin onları için dua etmeni severler dedi. Enes radıyallahu anh şöyle dua etti. Allah'ım bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateş azabından koru. Bir süre sonra sohbetleri sona erdi. Ayrılmak için kalkmak istediklerinde ona, ey Ebu Hamza, kardeşlerin kalkmadan önce onlar için dua etmeni dilerler dedim.
Enes radıyallahu anh, işinizi zorlaştırmamı mı istiyorsunuz? Şayet Allah size dünyada iyilik, ahirette de iyilik verir ve sizi cehennem azabından korursa, işte size tüm hayırları vermiş olur. İbn Hibban sahih bir senetle rivayet etmiştir. Ata rahimahullah şöyle der. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh Kabe'de tavaf ederken bir adam onun nasıl dua ettiğini dinlemek için onu yakından takip etti ve tavaf boyu şöyle dua ettiğini işitti. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateş azabından koru. Tavaflarını bitirdikten sonra o adam Abdurrahman bin Avf'a dönerek Allah seni ıslah etsin. Tavafta seni takip ettim. Ancak bu duadan başka bir dua ettiğini duymadım der. Abdurrahman radıyallahu an hayrın tamamı bu duada değil midir diye cevap verir. Bu duayı dile, bu, bu duayı dil ve anlam yönüyle incelediğimizde manidar ve anlamlı bir dua olduğunu görürüz. Zira İslami perspektif açısından dünya ile ahiretin birbirinden ayrılmaz bir bütünlük içerisinde olduğu ve, ve aralarında asla bir çakışmanın olmadığı görülmektedir. Nitekim dünya bir yol, ahirette bir menzildir. Dünya ekme, inşa etme ve kalkınmadan ibarettir. Ahiret ise olgunlaşmış meyvelerin toplandığı hasat yeridir. Dünya azık hazırlama ve ihsanda bulunma yeridir. Ahirette hesap ve lütuflara mazhar olma yeridir. Dünya bir durak ve bir konaklama yeri. Ahirette kalıcı mutluluk yurdudur. Onları bir dengede tutmak akıl sahipleri kimselerin can simididir. Hanzala el-Üseyyidi radıyallahu anh şöyle dedi. Ebu Bekir radıyallahu anh ile karşılaştım. Bana nasılsın ey Hanzala dedi. Ben Hanzala münafıklaştı dedim. Bana subhanallah sen ne söylüyorsun dedi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunuyoruz. Bize cenneti cehennemi hatırlatıyor. Öyle ki onu gözle görmüş gibi oluyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanından çıktıktan sonra ise zevcelerle, çocuklarla, geçim işleriyle meşgul oluyoruz. Bu sebeple çok şey unuttuk dedim. Ebu Bekir, Allah'a yemin olsun ki bizler de muhakkak senin bu karşılaştığın işlerin benzerleri ile karşılaşıyoruz dedi. Bunun üzerine Ebu Bekir ile birlikte yürüdük ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına girdik. Ben Hanzala münafık oldu ey Allah'ın Resulü dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Bu söylediğiniz de nedir diye sordu. Ey Allah'ın Resulü, senin yanında bulunuyoruz. Bize cenneti ve cehennemi hatırlatıyorsun. Öyle ki gözümüzle görmüş gibi oluyoruz. Senin yanından çıktığımız vakit zevcelerle, çocuklarla ve geçim işleriyle meşgul oluyoruz. Çok şeyi unutuyoruz dedim. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, canım elinde, elinde olan, canım elinde olan Allah'a yemin olsun ki siz benim yanımda bulunduğunuz hal üzere ve zikretmeye devam ederseniz sizinle melekler döşeklerinizin üzerinde ve yollarınızın üzerinde musafaha ederlerdi. Fakat ey Hanzala, bazen öyle bazen böyle buyurdu ve bunu üç defa tekrarladı. İmam Müslim rivayet etti. Rabbine hakkıyla yönelen bir kimse dünya ve ahiretin gerçek kıymetini bilir ve onlara hak ettiği değeri verir. Zira o Rabbinden dünyanın en güzel iyiliklerini der. Ancak bununla beraber gayesi ve varacağı yer olan sözü ve eylemlerini ölçüsünü, söz ve eylemlerinin ölçüsünü belirleyen, büyük kazancın olduğu yerin ahiret olduğunu da katiyen unutmaz. Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Ey Muhammed! Bizim adımıza de ki, ey iman eden kullarım, Rabbinize karşı gelmekten sakının. Bu dünyada iyilik yapanlar için ahirette bir iyilik vardır. Allah'ın yeryüzü geniştir. Sabredenlere, sabredenlere mükafatları elbette hesapsız olarak verilir. Her kim ahireti kalbinde diri tutmaz, varacağı yeri unutur ve gaflete düşerse, o geçici olan fani dünyayı isteklerinin son bulduğu duasında, dilek ve arzularında onu en yüce ve en çok umut ettiği yer haline getirivermiştir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Yoksa ahiretten vazgeçip dünya hayatını mı seçtiniz? Oysa ahirete göre dünya hayatının yararı pek az bir şeydir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kimin arzusu ahiret olursa Allah onun kalbine zenginliğinden koyar ve işlerini derli toplu kılar. Artık dünya ona hakir gelmeye başlar. Kimin hedefi de dünya olursa Allah iki gözünün arasına dünyanın fakirliğini koyar. İşlerini de darmadağınık eder. Netice olarak dünyadan da eline kendisine takdir edilmiş olandan fazlası geçmez. İmam Tirmizi rivayet etti. Allah ahiretinden yüz çevirip sadece dünyası için ondan istekte bulunan kulunu yermiş ve şöyle buyurmuştur. İnsanlardan ey Rabbimiz bize vereceğini bu dünyada ver diyenler vardır. Bunların ahirette bir nasibi yoktur.
Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh şöyle der. Bedevilerin bazıları vakfeye durar ve Rabbimiz sen bu seneyi yağmur senesi, toprağı verimli, güzel doğumların olduğu bir sene eyle diye dua eder. Ancak ahiretleri için hiçbir istekte bulunmazlardı. Allah onlar hakkında şu ayeti indirdi. Ey Rabbimiz, bize vereceğini bu dünyada ver diyenler vardır. Bunların ahirette bir nasibi yoktur. Dünya iyiliği, başarı, saadet, bol rızık, kanaat, rızayı ilahi, ferah bir ev, salih bir eş, saliha bir zevcedir. Arifler şöyle der. Dünya iyiliği, diri bir kalp, bol nimetler, iman ile gelen mutluluk ve sürur, Allah'ı hakkıyla tanıma ve onu sevme ve ona yönelip ona tevekkül etmedir. Zira naim cenneti hariç bu sayılanların dışındaki hayatlar asla bu hayata sahip olan kimseden daha güzel bir hayata ve daha büyük bir lütufa sahip değildirler. Dünyada sana bahşedilen iyiliklerin, iyiliklerden birisi de Allah'ın sana olan nimet ve lütuflarını görüp onların Allah'tan geldiğine inanıp şükrünü ona eda etmendir. Nitekim şöyle denmiştir. Kime şükreden bir kalp, zikreden bir dil, sabreden bir beden verildiyse o kişiye dünyada iyilik, ahirette de iyilik verilmiş ve cehennem azabından korunmuştur. Her kim Allah'ın bahşettiği nimetlerden ve güzelliklerden dolayı onu başkasına üstün kıldığını gördüğünde dünyanın iyiliklerini bilir, değerini anlar ve onun kendisine sağladığı güzellikleri idrak eder. Dünya iyiliklerinden dolayı, dünya iyiliklerinden olan ve arzuların en önemlilerinden bir diğeri ise bereketin nesle isabet etmesi ve evlatların doğru yol üzere olup salihlerden olmasıdır. Dünya iyiliklerinden olan ve her basiret ve izan sahibi kimsenin kuşkusuz bildiği ve gördüğü emniyet, sağlık ve günlük azığa sahip olma nimetleridir. Güzel ahlak ise dünya iyiliklerinin süsü, cennette dereceleri yükseltendir. Dünya iyiliklerinden bir diğeri ise Allah'ın kullarını veba ve pandemilerde ilaçlar ve aşılar ile onları koruyup muhafaza etmesidir. Nitekim insanların sağlığına zarar veren, dini ve dünyevi işlerini alt üst eden ve yeryüzünü kasıp kavuran bu vebaya karşı emek harcanmış ve önlemler alınmıştır. Yetkili birimler tarafından güvenilirliği onaylanmış ve etkisi test edilmiş olan aşılar da Allah'ın izniyle faydalı, Allah'ın hıfzı ile korunaklıdır. Elimizi çabuk tutup onlarla korunmamız, sebeplere sarılmamız, salgının etkilerini azaltmaya neden olan bir ilacı almamız gerekir. Bu aşı canımızı, ailemizi, toplumumuzu ve ümmetimizi muhafaza etmek için bir araçtır. Bu salgın ile alınan aşıların ve önlemlerin bu mübarek beldenin yöneticilerinin en den, nedenli hizmet ettiklerini gözler önüne sermektedir. Allah insanın sağlığına önem gösteren yöneticileri hayırlarda muvaffak eylesin. Onlarla beraber Vaktini, malını ve ilmini kullanarak hizmet eden ve emeği geçen herkese hayır dileklerinde bulunuyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tedavi olun. Zira Allah ihtiyarlık hastalığı hariç ilacı olmayan hiçbir hastalık yaratmamıştır buyurmuştur. Rabbim beni ve sizleri Kur'an-ı Azim ile mübarek eylesin. İyiliklerinden dolayı Allah'a hamd ederim. Nimetlerinden dolayı ve başarıya ulaştırmasından dolayı ona şükrederim. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hak ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Allah ve yine, ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür. Allah'ın selat ve selamı ona, ailesine ve ashabına olsun. Ey Allah'ın kulları! Efil ahireti hasene, ahirette de iyilik ver. Uğruna yarışı girilen canların, malların ve vakitlerin feda edildiği ahiret iyiliği ise cennettir. Yüce Allah şöyle buyurur. Kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete sokulursa gerçekten kurtuluşa ermiştir. Ve kina azâben nâr. Bizi cehennem azabından koru. Akıl sahibi Müslüman korku ve ümidi harmanlayarak dünyadan, dünyadan ahirete olan yolculuğunu güvende kılar. Yüce Allah şöyle buyurur. Onlar gerçekten hayır işlerinde yarışırlar. Rahmetimizi umarak ve azabımızdan korkarak bize dua ederlerdi. Onlar bize derin saygı duyan kimselerdi. Sonra bilin ki ey Allah'ın kulları, Allah melekleri peygambere selat ederler. Ey iman edenler, siz de ona çokça selat ve selam eyleyin. Allah'ın peygamberine, ailesine ve ashabına çokça selat ve selam eyle. Tüm sahabilerden razı ol. Ebu Bekir'den, Hülefai Raşid'inden, Ebu Bekir'den, Ömer'den, Osman'dan ve Ali'den razı ol. Bizleri de onlara ilhak eyle. Ya Rabbi sen İslam'ı ve Müslümanları aziz eyle. Şirki ve müşrikleri zelil eyle. Ya Rabbi bizlere cenneti nasip eyle. Cehennemden de bizleri koru ve bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi tüm hayırlardan, Ya Rabbi senden tüm hayırları diliyoruz. Bizlere nasip eyle. Tüm şerlerden de sana sığınıyoruz. Sen bizi onlardan ırak eyle. Ya Rabbi sen bize hayatı her anlamıyla güzel ve hayırlı eyle. Ya Rabbi tüm hayırlardan ve tüm iyiliklerden bizlere nasip eyle. Ya Rabbi sen bizi düşmanlarımıza karşı güçlü ve kavi eyle. Bizlere onlara karşı yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sana çokça şükredenlerden, seni çokça zikreden ve çokça ananlardan eyle bizleri. Sana çokça tevbe edenlerden ve inabe edenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen şüphesiz affetmeyi seversin. Bizleri affeyle, bizleri bağışla. Senden başka hak ilah yoktur. Ya Rabbi sen bizim hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Ya Rabbi Nimetinin bizlerin üzerinden kalkmasından korkuyoruz. Ya Rabbi sen bizi nimetlerinden mahrum eyleme. Ya Rabbi rahmetine sığınıyoruz. Bizim tüm işlerimizi yoluna koy ve tüm işlerimizi sen ıslah eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizlere bereketlerini, merhametleri, rahmetlerini ve güzelliklerini göklerden indir. Ya Rabbi sen Hadimül Haremeyn-i Şerifeyn'i hayırlarda muvaffak kıl. Ya Rabbi sen onu ve veliahtını hayırlarda muvaffak kıl. Ya Rabbi sen bize dünyada iyilik, ahirette de iyilik ve iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Ya Rabbi sen bize dünyada iyilikler ver, ahirette de iyilikler ver, iyilikler ver ve bizi cehennem azabından, ateşin azabından koru Ya Rabbi. Ya Rabbi sen bize tüm iyiliklerden nasip eyle. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Allah'ı çokça zikredin ki o da sizi ansın. Ona çokça şükredin ki nimetlerini artırsın. Allah şüphesiz onu çokça zikredeni ve ona çokça şükredeni iyi bilir.